Merhaba arkadaşlar. Bugün Seek termal kamera incelemesini yapacağız beraber. Cihazımız üç inçlik bir ekrandan oluşuyor. Açma düğmesi, fotoğraf çekmek için düğme, alt tarafta şarj için U S B girişi, veri aktarımı için ve tripod takmak için de yuvası bulunmakta. Cihazımızı açıyoruz. Dokunmatik bir e, ekrana sahip cihazımız. Aşağıdaki menüde daha önce çektiğimiz fotoğrafları arşivliyor. Diğer menüde ısınan noktadaki imleci kaç nokta göstermesi gerektiği, her bastığımızda bir, iki, üç olarak çıkıyor. Diğer e, menüde herhangi bir kare ekranın içerisindeki ısınan noktayı tespit ediyor. E, bunu uygulamalı olarak da e, görebiliriz. E, artı eksi yaptığımız zaman maksimum sıcaklığı ve minimum sıcaklığı o e, baktığımız ekranda gösteriyor. E, göz işaretine baktığımız zaman ilk baştaki termal kamera görüntüsü, ortadaki yarı saydam, e, yarı termal, uygulamalı olarak da bunu göstereceğim. E, diğeri de direkt e, termalsiz gösteriyor kamera. Burada da renk tonları var. Üst taraftan aşağı doğru bastığımız zaman ayarlar kısmı geliyor. Burada e, termal görüntülerin e, mat, yarı mat, yarı parlak, tam parlak olarak ayarlanabiliyor. Şu kısımdan e, aydınlık, e, ekran parlaklık ayarı yapılıyor. Buradan sıcaklık, Celsius, Fahrenheit ve Kelvin gibi ayarları istediğimiz derecede yapıyoruz. Buradan da e, Wi-Fi'ye bağlanaraktan e, telefon üzerinden cihazımızı herhangi bir noktaya bıraktığımız zaman telefon üzerindeki uygulamadan aynı Wi-Fi'ye bağlandığımız zaman e, takip edebiliyoruz. Daha sonra üstteki kapama tuşuna bir kere bastığımız zaman öndeki flash yanıyor. Bir kere bastığımız zaman tekrar kapanıyor.
Başka ayarlar kısmında da e, flaşın e, menüde de şey var, kısa yolu var. Buradan da bastığımız zaman flaşımız yanıyor. Bir de bunu uygulamalı olarak e, inceleyelim, gösterelim. Evet, şimdi ısınan noktaları görmek için e, bir kompansasyon panomuz var. Oradaki kontaktörleri inceleme yapacağız. E, imleci çoğaltmak için üç nokta işaretine bastığımız zaman iki farklı nokta, bu imleci istediğimiz yere sürükleyip götürebiliyoruz. Mesela iki ayrı noktada ısınma var. Biri otuz altı, biri kırk derece. üç nokta daha yaptığımız zaman yanındaki diğer soğuk dereceye baktığımız zaman olması gereken otuz. Bizdekiler otuz yedi, otuz sekiz. Şimdi burada ısınan noktayı tam göremiyoruz mesela. Göz işaretine tıklıyoruz. Buradan yarı saydamlık neresi olduğunu buradaki ayar tuşuyla görebiliyoruz. Tam termale de geçebiliyoruz. Buradan da tam kamera olarak görebiliyoruz. Bu ısınan noktaların tekrar derecelerini örneğin kayıt altına alacağız. Fotoğraf çeker gibi resmini çekebiliyoruz. Uzun bastığımız zaman video kaydı yapıyor. Tek bastığımız zaman ekran görüntüsünü Celsius üzerinden kayıt yapıyor. Bunu da galeriden bakabiliyoruz. Buradan çıkalım. İmleci teke indirebiliyoruz. Ha, bir de hangi karede ısınan nokta var? Ee, sol üst köşede maksimum minimum sıcaklıklar yazıyor dikkat ederseniz. Buradan da ısınan noktaların belirttiğimiz karenin içerisinde nereler olduğuna bakabiliyoruz. Şu sıcaklık derecesi ise baktığımız noktanın artı ve eksi olarak gösteriyor. Mesela şu anda maksimum kırk üç derece, minimum yirmi sekiz yirmi dokuz derece baktığımız ekran içerisindeki sıcaklığı görebiliyoruz. Genel olarak küçük ve orta ölçekli işletmelerde kullanılabilir bir termal kamera. Biz kullanıyoruz, tavsiye ediyoruz.